2, 1. Wolf Team.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aç sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobırı. Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobırı.
Mavi takım kurt kaybı verdi. Büyük
Gözlerim kapalı yolunda herkes amaçlar farklı.
kurt vuruşu.
Kafalar Jüpiter, Uranüs ve Mars'tı.
İkili combo.
Amaç hızsa bizde limit yok, yakalanır düzo.
Savaş
Mazeretse çok masumum, olayla alakam da yok. 5 sene 3 ay dümdüz olar şu. Sadalar semtin içinde gündüz uyur gece keşif peşinde.
Kurt vuruşu.
Paralar cebinde keyfi yerinde, yıkılsa dünya değil sikimde.
Süper kurt. Mavi takım skorda öne geçti.
Çekmiş Nike Adidas tabanlı, yok eşi benzeri yaptığı dansın. Ritmi duyan herkes ayağa kalksın, ver sesi DJ şarkı başlasın.
Kurt vuruşu. Kan. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobırı.
Kurt vuruşu. Canavar. Kral. Kral kurt vuruşu.
Aç sesi aç aç, aç sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de zobırı.
Sinsi atak. Ölüm.
Yine bir yılbaşı, yine bir taksim, kalabalık ortam, bayanlar aksi, kaynıyor ortalık hep travesti.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Anlamadım dayı bizi niye kesti? Biri kulüpte yanında manita, biri dışarıda damsız.
Kurt vuruşu. Uzman.
Hani bana hani bana ele tipe baksana, gökten elma yağsa sapı kalır sana. Birileri iki geri sallanıyor kimi, kimi oynuyor farkında değil.
Kurt vuruşu.
Kasıyor manşet genç kıza taciz, senin anan bacın yok mu lan aciz?
Mükemmel. Kurt vuruşu.
Sabaha karşı bitti maaşın, su elektrik ve bir ev kirası.
Sinsi atak. İkili combo.
Senenin ilk günü eğlenin sana yılbaşı tuttun mu başı?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt.
İşte yavru alayım mı seni?
Kırmızı takım önde.
Gidip içeriz ya, sıkıntı yok.
Kazanıyor.
Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece parası son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası.
Kurt vuruşu. Savaş.
Bize gene kezban trip ve cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai, sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu, sanki Seryan öptüğünün oğlu.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu. Yediği hep aynı hamburger patatesi. Araba lazım Scania'da galerisi. Babası mühendis, oğlu kız delisi. Şanta Malatya'nın amelesi.
Kurt. Büyük.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca.
Kurt. İkili combo.
İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Savaş kurdu.
Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler?
Mavi takım skorda öne geçti.
Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca.
Tam kafadan. Büyük kurt.
İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler?
Mavi takım skorda öne geçti.
Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'ler deyip geceye akar. Aga Timuçin'i Berki, Berke canı Mert'i. Her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar. Modayı takip edip manyak kasılanlar. Garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş. Yanıyor geceleri manitalar hep taş. Taksim, Maçka, Fulya.
Mavi takım önde.
Topçusu popçusu kodomanı burada.
Kazanıyor.
Bu nasıl bir dava, her şey para. Ama yaramıyor garibana yok öyle dünya düşünce dara.
Kurt vuruşu.
Kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga, her şey bir rüya.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca.
Kurt vuruşu.
İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Sinsi atak. Süper.
Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Sinsi atak. Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Canavar. Kurt. Mavi takım önde. 4 kazanıyor. Ölüm.
Oğlanın adı Ömer, beli kemer.
Kurt vuruşu. Kırmızı takım skorda öne. Beşli combo.
Oğlanın adı Ömer, beli sıktı kemer.
Uzman. Kurt vuruşu. Mavi takım skorda öne.
Benim ince belime, benim ince belime yakışır gümüş kemer.
Atak. Mükemmel.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Mavi takım önde. Karşılaşma başlıyor.
Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Gel dağları aşalım, Hilal'de buluşalım. Gel dağları aşalım, Hilal'de buluşalım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Girelim biz kol kola, girelim biz kol kola.
Kurt vuruşu.
Çamlıkta dolaşalım, aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo.
Kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem.
Kurt vuruşu.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt.
Ut kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ut kemani çalmazsa aynalı körüye.
Şşt yavru, alayım mı seni? Ona geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezbanti bize babası. Viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai dolu otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası.
Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazan bir dakika.
Biz gibi garibanın çay ablası. Çünkü dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu, sanki Dambil Zeryan öptüğümün oğlu. Cüzdanı kabarıyor. Araba lazım Florya'da galerisi, babası mühendis oğlu kız delisi, İnşallah gibi amelesi.
Süper.
Alayım mı seni gece, düşelim barlara, ezelim paraları hunharca.
Karşılaşma başlıyor.
İçelim biraları, saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor.
Yansın geceler.